We've been burning up in here, we'll never make it out. We've been burning up in here, we'll never make it out. We've been burning, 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 we've been
YouTube açar mısın?
YouTube.
Hıza bak. Dolar kaç T L?
Bir Amerikan doları otuz Türk lirası doksan yedi kuruş değerinde.
Sesli komut özelliğimiz de mevcut. Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız Toyota Corolla on nokta bir T S on işlemcili multimedyamızı taktık. Cihazımızın internet testini çok soran var. Cihazın ne kadar hızlı olduğunu şimdi gözümüzle görelim. YouTube bağlantısında şu anda. Video geçişlerimi izleyelim. Işık hızında açıyor cihaz. O kadar hızlı ki. Yani bunu tartışmaya bile gerek yok. Kalitenin en dibi. Şu anda YouTube testi. Mükemmel hız, hiç beklemek yok. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.